Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün çay partisi düzenliyorum. Ama sıradan bir çay partisi değil, sihirli bir çay partisi. Çünkü misafirlerim periler olacak. Ama önce hazırlanmalıyım. Biliyor musunuz perilerin özelliğini? Tabii ki kanatlar. Bu benim kanatlarım. Pembe renkli. Aa, ne kadar güzel. Hem de parlıyor. Evet. Şimdi ben de peri oldum. Şimdi çay takımımı hazırlayabilirim. Çaydanlık, şekerlik, sütlük. Çünkü süt çok faydalıdır. Ve fincanlar. Çay koyuyorum. Bir, iki, üç, dört. Aa, hoş geldin elmas perisi.
Hoş buldum Ceylin.
Senin kanatlarında ne kadar güzel elmaslar var.
Teşekkür ederim. Senin kanatların da çok güzel. Ne kadar da parlıyorlar.
Teşekkür, teşekkür ederim. Buyurun, otur. Aa, kar perisi de geldi.
Merhaba Ceylin.
Senin kanatların aynı benim gibi parlak.
Evet, aynen öyle.
Buyurun sen de otur arkadaşın yanına. Merhaba arkadaşım. Ve şimdi de çok büyük kanatlı peri geliyor. Aynı benim gibi. Merhaba çiçek perisi. Aynı senin kanatların benim gibi büyük. Aa, evet. Buyurun. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin çiçek perisi. Hoş bulduk arkadaşlar.
Çay koydum. Sütle şeker isteyen var mı?
Bana şekerli lütfen.
Tamam. Buyurun. Afiyet olsun.
Ben de sütlü lütfen.
Tamam. Sana da afiyet olsun.
Bana lütfen hem sütlü hem şekerli.
Aa, ben de öyle seviyorum. Buyurun. Bu da benim çayım. Aa, tatlıyı unuttum. Nerede benim değneğim? İşte burada. Hadi hep beraber şöyle diyelim. Bibidi, babidi, bu. Bir daha. Bibidi, babidi, bu. Ah, çilekli pasta. Artık çayımızı içebiliriz. Sen de Bizimle misafir gelmek ister misin? Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.